Söylüyorum bak. Bu gözlüklü Özgür Özel'le gözlüksüz Özgür Özel arasında akıl almaz bir görüş farkı var. Gözlüğü çıkardı, bambaşka görüyor. <laughs> Suriyeli gelmiş mesela Türkiye. Tatlıcı açmış, baklava filan satıyor. Veya emlakçılık yapıyor Suriyeli. Tabelası Arapça. <laughs> Ya bunun Kur'an diliyle ne alakası var kardeşim ya? Manav mesela, tuhafiyeci tabelası falan. Ya Arapça değil de Türkçe yazınca halk niye incinsin ya? Arapça dediğin İngilizce gibi, Rusça gibi yabancı bir dil. Hepsi bu. Özgür Özel belli ki hiç kavrayamamış ama Arap kültürü İslamiyet değildir. Arap gibi konuşmak, Arap gibi giyinmek, Arap sevmek din değildir. Bakın bu Özgür Özel'in söylediği aslında 100 yıllık bir tartışmadır. 100 yıl. Bakın bu hafta 19 Mayıs haftası.